Hani bu konuları bilmeyen insanlar için çok girmek istemiyorum. Ama biliyorsun hepimizde bir Anunnaki geni var. Yani Sümer tabletlerine, yaratılış e, destanlarına falan gittiğin zaman bunu zaten dinlerle de, bütün dinlerle, Tevrat'tan İncil'e, İncil'den Kur'an'a kadar bağlayarak, e, ikili ikili çalışarak hani görüyorsun bunların nasıl olduğunu ya da e, çeşitli yerlerdeki e, anlatılan noktalara giderek teknolojilerini falan da görerek anlıyorsun yani. Uyanıyorsun yavaş yavaş ne olduğunu. Mesela biz ne demek, ben ne demek? Anladın mı?
Galaktik bir ırkla bir karışıklık olabilir.
Onları da anlıyorsun.
Hiç merak etme. Benim takipçilerimin çok e, yakın olduğu, çok çılgın şeyler duyduğu bir kanal burası. Hani bu robot mu ya, uzaylı mı?
Evet canım.
Aslında Biden öldü, torunu çıktı konuştu. Ya benim dedem çoktan ölmüştü, bu dedem değil dedi falan. E, Biden'la ilgili ne düşünüyorsun? O donup kalmalar oralarda da konuşuldu. Yabancı basında da biliyorum. Yani bir tuhaflık vardı. Ne ne vardı?
Çok.